Almanya'da ilaç sıkıntısı büyüyor. Özellikle antibiyotikler ve hayati ilaçlarda kriz yaşanıyor. Almanya Sağlık Bakanlığı ateş düşürücü şurupların bu kış garanti altında olduğunu açıklasa da yaşanan olumsuzluklar sağlık sektöründe endişeye yol açıyor.
Almanya'da havalar soğumaya başlarken ilaç krizi de derinleşiyor. Almanya Sağlık Bakanlığı ateş düşürücü şurupların bu kış garanti altında olduğunu açıkladı. Bakanlık çocuk ilaçlarında önceki yıllara göre iyileşme sağlandığını, 2023'te çıkarılan kıtlık karşıtı yasanın etkili olduğunu belirtti. Ancak antibiyotikler ve bazı hayati ilaçlarda sıkıntı sürüyor. Ülkede özellikle reçeteyle satılan yaklaşık 500 ilacın temin edilmesinde yaşanan olumsuzluklar sağlık sektöründe endişeye yol açıyor. Özellikle çocuklar için üretilen antibiyotiklerle astım, kalp krizi ve şiddetli ağrı tedavisinde kullanılan ilaçlarda sorunlar devam ediyor. Alman Eczacılar Birliği kış aylarının ilaç krizini derinleştirebileceği uyarısında bulunurken sağlık yetkilileri de vatandaşları ilaç kullanımında mümkün olduğunca tasarruflu ve gereksiz stoklamaktan kaçınmaya davet ediyor. Uzmanlarsa bu sorunun arkasında Çin ve Hindistan gibi büyük ilaç ham maddesi üreticilerinden gelen sevkiyatların azalması ve tedarik zincirinde yaşanan aksaklıkların yattığını belirtiyor. Uzmanlar ayrıca sağlık sistemindeki maliyet baskılarının da sorunun çözümünü zorlaştırdığını ifade ediyor.